Birçoğumuz marketlere gittiğimiz zaman marketlerdeki acaba ürünlerin pahalı mı ya da bu marketteki ürün diğer marketteki üründen daha mı kaliteli ya da kalitesiz mi olduğunu kararlaştırmakta oldukça zorlanıyoruz. Bu nedenle devletin oluşturduğu güzel bir web sitesi var. Tamamen yerli, TÜBİTAK tarafından oluşturulmuş bir web sitesi. Bu web sitesinde A yüz bir, BİM, carrefourSA, Hakmar, Migros, Şok ve Tarım Kredi Kooperatifi'nin, yani toplam yedi zincir marketin elli binden fazla ürünü karşılaştırılıyor. Yani BİM'de alacağınız bir ürün A yüz birde kaç para, bunu rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Tabii bu sistemin şu anda yeni olması nedeniyle bazı doğruları da var, bazı yanlışları da var. Örnek vermek gerekirse bir portakala bakalım. Portakal hemen hemen her markette şu anda var. Olmayacağını da sanmıyorum. Yani bir Carrefour'da portakal yok mu? Kesinlikle vardır. Ama şu anda gördüğünüz gibi sadece üç tane firmada yer alıyor. Şok, Tarım Kredi Kooperatifi ve A yüz bir. En düşük fiyat gördüğünüz gibi yirmi dokuz T L ile Şok. Sepete ekleye basıyoruz. Sepetimize örnek veriyorum portakalı ekledim. Ardından geliyorum. Diğer ürünlere bakıyorum. Tavuklara bakalım mesela. Beyaz et. Görmüş olduğunuz gibi her beyaz etin markası farklı olduğu için satılan firmalarda her biri tek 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 geçiyor. Yani bu bakıma da bir nevi anlamsız olmuş oluyor bu site. Yani bir tavuk farklı bir firmadaki tavuktan ayrılamaz. Aynıdır bence yani burası çok saçma bir olay olmuş. Örneğin bakalım. Normal paket tavuk. Hayır. Deniz ürünlerine bakalım. Burada ürün yok. Ha, süte bakalım. Süt süttür yani. Mesela süt. Örneğin yarım yağlı, tam yağlı. Yağ oranına göre veyahut da kilosuna göre, gramına göre, litresine göre tek tek ayrılabilirdi. Tabii ki Pınar'ın sütüyle farklı bir firmanın sütü, Mis'in sütü veyahut da diğer firmaların sütünün, Dost sütün biri olduğunu söylemiyorum. Olamaz da tabii ki ama müşteri, örnek veriyorum, yüzde bir yağlı sütün, bakalım yüzde bir yağlı var mı? yüzde bir buçuk yağlı Pınar süt varmış. Mesela yüzde bir buçuk yağlı Dost süt var. İkisini mesela aynı liste içerisinde yer alabilirdiler. Görmüş olduğunuz gibi Dost süt otuz bir lirayken Pınar süt kırk üç lira. İkisi de BİM'de. Mesela bakalım yüzde bir yağlı ne var başka? Pınar'ın sütü var görmüş olduğunuz gibi. Bu da Şok'ta otuz sekiz nokta doksan beş T L.
Bu ürünleri tek tek ayırmışlar. Bu ayırmak bence doğru değil. Doğru bir sistem değil. Yüzdelerine göre, özelliklerine göre ayırmak en doğrusu olacaktı. Ben bunu yanlış görüyorum. Tabii ki yapılan bir çalışma var. Güzel bir çalışma ama yetersiz bence. Güzelleştirilebilir. Sıvı yağlara bakalım, örnek veriyorum. beş litrelik sıvı yağ. Evin ayçiçek yağı demiş. Markası farklı. Sadece Şok'ta var. Mesela bakalım. Ayçiçek yağı. Petvera. A yüz birde, A yüz birde var. üç yüz beş lira. Evin ayçiçek yağı Şok'ta. Bu da üç yüz beş lira. Hemen hemen aynı. Birebir aynı daha doğrusu. İkinci sayfaya bakalım. Yani bu yağlarda birebir aynı listeye koyulabilirdi. Örneğin yudum ayçiçek yağı bir litre A yüz birde, A yüz birde yüz yirmi beş lirayken Şok'ta yetmiş üç lira. Bunları ben size tek tek söylemezsem içine geldiğimiz zaman aa, ayçiçek yağı yetmiş üç liraymış, Şok'ta çok ucuzmuş deyip Şok'a gidip Şok'tan alışveriş yapabilirsiniz. Bu doğru bir seçenek değildir. Gazlı içeceklere bakalım bari. Kolalara ayırmamışlardır diye düşünüyorum. Pepsi Cola. yedi gün kola toplam dört markette varmış. Geri kalan çoğu yine her markette kendi ürünleri olduğu için, kendilerine özel üretildiği için hepsi tek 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 gözüküyor. Bence bu da yanlış bir sistem. Yani bu sistemin bana göre hiçbir anlamı yok. Ayrılım, birleştirilmediği müddetçe anlamsız. Yani ben de sonuçta bir yazılımcı, bir bilgisayar mühendisiyim. Doğru olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki örnek veriyorum. Şu iki yüz elli milimlik kolanın özellikleriyle gösterdiği ayrıcalıklarla, markasıyla veyahut da birçok şeyle farklılık gösterecektir ama yani insanlar gittiği zaman iki yüz elli milimlik pet kola almak istiyor. Markasına bakmıyorlar mesela. İnsanlar bunu karşılaştırmasını istiyor. Burada doğru olduğunu düşünmüyorum. Çikolatalara bakalım. Çikolatalar da karşılaştıramazlar çünkü her birinde farklı. BİM zaten çoğu ürününü kendisi üretmeye başladı. Görmüş olduğunuz gibi her ürünün tek ürünü yazmışlar. Damak. Sadece bu ürünü görebiliyoruz. Çok da çok ucuzmuş gerçekten. elli beş lirayken A yüz birde yetmiş beş lira. Gofrete bakalım. Gofrette de görmüş olduğunuz gibi neredeyse her ürün tek. Yine bir işe yaramadı. Ağız bakım ürünlerinde eminim birçoğu aynı malı satıyordur. Hayır, orada da satış yok. Colgate'in bir ürünü var mesela. Şok'ta kırk iki nokta doksan T L iken BİM'de elli dört buçuk lira. Şok gerçekten değerlendirdiğimiz zaman diğerlerine göre daha uygun gözüküyor. Keklere bakalım.
Lupo Tarım Kredi Kooperatifinde otuz yedi doksan iken Şok'ta neredeyse iki katı. yüzde elli beş nokta yedi daha fazla fiyatı. Son güncelleme tarihi on bir sıfır iki iki bin yirmi beş sabah yedide dün güncellenmiş. Bu da aynı şekilde. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi site oldukça güzel bir sistem, oldukça güzel bir mantıkla hazırlanmış, oldukça hoş, oldukça güzel, oldukçaları çok fazla ama uygulama sistemi yanlış. Örnek veriyorum. Kırmızı lahana. Yani CarrefourSA'daki kırmızı lahana çok farklı bir kırmızı lahana mı? Mesela lahana yazalım. Çıkacak mı bakalım diğer firmalarda. Şu anda sadece Şok'ta çıkıyor. Garip. Hemen kırmızı lahana yazalım. CarrefourSA'ya bakalım var mıymış? CarrefourSA'da ne varmış? Kırmızı lahana. Gidelim sitesine hızlı bir şekilde. CarrefourSA'nın sitesinde kırmızı lahana var mı? Açılırsa tabii ki. CarrefourSA'nın sitesinde görmüş olduğunuz gibi kırmızı lahana var. Ama bu sitede kırmızı lahana yok. Eklenmemiş. Eklenebilir. Neden eklenmemiş orasını bilemiyorum. Sanırım yeni olduğu için diye düşünüyorum. Bu konuda bir şey diyemiyorum. Ama kırmızı lahana kırmızı lahanadır. Aynı ürünleri aynı yere toplamak lazım. Tavuk aynı tavuktur. Bir kiloluk tavukla bir örnek veriyorum. Bu piliç ızgara kanat demiş. Bu yanlış bir sistem. Bu yanlış bir sıralama. Izgara kanat diyeceksin. Bir kilosu şu kadar. Hepsini ard arda kıyaslayalım. Hepsini tek tek şey yapalım. Mesela nugget demiş. Aynı ürünün farklı markadaki ürünü varsa ard arda koy, sırala. Buradaki amaç insanlara hangi ürünün daha ucuz olduğunu göstermek. Hangi ürünü? Yani BİM'in ürünü pahalı olabilir, Şok'un ürünü daha ucuz olabilir. Birçok sebep olabilir. Çünkü burada marka konuşuyor. Markanın çok fazla değeri var. Örneğin suya bakalım. Suda da çok etkili bu. Hayat su. Mesela elmacık su hayat sudan daha ucuz olması lazım. Görmüş olduğunuz gibi. Hayat su bir buçuk litresi yirmi lira, yirmi buçuk lira. Elmacık su bir litresi bir buçuk litresi altı nokta kırk lira. Yani bu da çok mantıklı bir sistem değil. Hayat suya da niye bu kadar pahalı satıyorsun demek de lazım ama bu konuda da yanlış var. Mesela neyse. Başka bir buçuk litre var mı? Örnek veriyorum. Bursa su bir buçuk litre altı lira. Bursa su da iyidir bu arada. Mesela bu bir buçuk litrelik suları aynı sistemde göstermeleri lazım. Aynı yerde göstermeleri lazım. Bakalım ağırlık hacmine göre ayırma varmış. Ayıralım.
Bir buçuk litre seçince sadece Bursa sucuk gözüküyor. Ama Gümüşsu da var bir buçuk litre. Site daha oturmamış gibi gözüküyor. Oturur diye zamanla düşünüyorum. Yani bence her şey benim dediğim gibi olursa çok daha iyi yerlere gelecek. Ama olmazsa bu site, yanlış anlamayın ama tırt, hiçbir işe yaramaz. Sadece bir haber. Affedersiniz, TÜBİTAK'tan alınmış belli bir markanın bedeli, eğitimin, paranın belli bir para harcanmış. O para çöpe gitmiş olur kısacası. Değerli arkadaşlar, bu siteyi sizlerle beraber inceledik. Faydalarını da gösterdim. Zararlarını da sizler için gösterdim. Tabii ki zararı yok. Fayda faydadır. Ama geliştirilmesi lazım. Geliştirmelerinde yapılacağına inanıyorum. TÜBİTAK basit bir organ değil. Türkiye'nin en büyük lerinden birisi. Yani bu konuda hata yapacağını da düşünmüyorum. Mutlaka ve mutlaka bu siteyi geliştirecektir insanların. Yani yetmiş yaşındaki bir insanın dahi, on yaşındaki bir çocuğun dahi anlayabileceği, ayırt edebileceği düzeye getireceğine inanıyorum. Örnek veriyorum, Sütaş kaymaksız yoğurt. Tamam, çok güzel bir sistem yapmışsınız. Bunu iki şekilde listeleyebilirsiniz. Sütaş kaymaksız yoğurdu satan firmalar dersiniz. Burada hemen yanında da çizgi çekersiniz. Kaymaksız yoğurt satan diğer firmaları da, diğer markaları da sıralarsınız aynı sayfada. Olamaz mı? Çok güzel olur. Çok iyi olur. Çok da bizim için çok anlamlı olur. Örnek veriyorum. Hüptrik. Ya Hüptrik sadece Sütaş'ta mı satılıyor? Şok'ta mı satılıyor acaba? Bakalım. Hüptrik. Hüptrik nerede satılıyormuş? Şok. Migros var mıydı bu siteler arasında? Hızlı bir şekilde bakalım. Migros var. Migros'ta Hüptrik var. Tabii ki yeni olduğu için eklenmemiştir diye düşünüyorum. Hüptrik on iki nokta doksan beş lira Şok'ta. Migros'ta da aynı para. Sanal markette. Tabii ki sanal market olduğu için belki böyle olabilir. Bu sitenin oturacağına inanıyorum. TÜBİTAK'a sonuna kadar güveniyorum. Her şey daha iyi olacağına inanıyorum. Sizler dinleyin arkadaşlar. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.